Bu yüreğim yorgun, el çekin benden. İçimde dağ gibi hayal, düş kaldı. Günden güne çöker bu ruh, bu beden. İmtihan içinde gözden yaş kaldı. Sessiz ve kimsesiz tenha bir yerde, bir hüzün, bir matem düşer bu derde. Eski hatıralar, eskiler nerede? Mahzun omuzuma düşen baş kaldı. Acı hatıralar saklı bendedir. Gönlümü daraltan bilmem ki nedir. Gönlümde bir yangın alev alevdir. Bağrımı kül eden bir ateş kaldı. Duygular anlamsız, hissim karışık. Gecem gündüzle tek, onunla barışık. Geçen her bir anım umuda aşık. Ben kalmışım, ne yar ne dost eş kaldı. Sığındım Rabbime, hep sabır dedim. Sabır libasını bu cana serdim. Hakkı razı etmek tek gayem, derdim. Her güne bir umut, bir güneş kaldı.